dördüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa yüz dört. Dinleme metni, saygı. Öncelikle metnimizi dinleyelim arkadaşlar.
Saygı. yirmi dört Nisan Cuma. Otobüsteydim bugün. Bir adam bindi. Sarımsak yemiş, yanımda durmadı benim. Uzağa gitti. Gene de duyuluyordu ağzının kokusu. Burnumu tıkadım. Ben zaten inecektim ama gideceğim yere varmamış olsam da inerdim. Çekilir şey değildi o koku. Nasıl yaparlar bunu? Kendi keyiflerinden başka hiçbir şey düşünmezler mi bu adamlar? Şunu bunu rahatsız edeceklermiş, umurlarında değil. Onlar sarımsağı yesin de yüzlerce kişi bundan rahatsız olsun. Zararı yok. Sarımsak yemesinler demiyorum. Ben sevmem o nesneyi ama bunca yüzyıldır insanoğlu yiyor onu. Demek bir tadı var, bir iyiliği de var. Yesinler. Kimsenin zevkine karışacak değilim ama sarımsak yedikten sonra dalmasınlar kalabalığın içine. Düşünsünler biraz. Düşünsünler de ötekini berikini rahatsız etmesinler. Yalnız ben rahatsız olmuyorum. Nice kimseler rahatsız oluyor. Sarımsak yemeyi seveni gördüm ama kendisi yemeden sarımsak kokusundan hoşlananı görmedim. Akşam yenmez mi bu? Çoluk çocuk akşam yemeğinde yersiniz o sarımsağı. Sonra oturursunuz evinizde, olur biter. Şu adama bir çatayım dedim içimden. Söylemeliydim düşündüklerimi. Bir kavgadır çıkardı. Bilirim, otobüstekilerin çoğu da ondan yana olurdu. Canı istemiş de sarımsak yemiş o adamcağız. Ne karışırmışım ben. Belki bir de alaturkalık, alafrangalık tartışması açarlardı. Göze alamadım. Ama almalı göze. Kimsenin işine, keyfine karışmak değildir bu. İnsanları biraz da ötekini berikini düşünmeye, şunu bunu rahatsız etmekten çekinmeye çağırmaktır. Bana öyle geliyor ki bu da bir yurttaşın başlıca ödevlerindendir. Böyle tartışmaları göze almazsak bu ülke sarımsak kokusundan kurtulamaz. Yani bu toplumun insanları yalnız kendilerini düşünüp başkalarını aldırmaktan, bütün kötülüklerin anası olan bu huydan silkinemez.
Birinci etkinlik. Saygı metnini dinlerken kendinizi otobüsteki yolculardan birinin yerine koyunuz. Yazarın rahatsız olduğu için duruma nasıl tepki verirdiniz? Ben olsam sarımsak yiyip otobüse binmemesi konusunda nazikçe uyarırdım. Yanımda naneli sakız olsaydı bir tane verirdim.
İkinci etkinlik, aşağıdaki altı çizili kelimelerin cümlelerdeki anlamlarını tahmin ederek tabloyu yazalım. Şunu bunu rahatsız edeceklermiş. Umurlarında değil, umurlarında değil arkadaşlar. Umur aldırış etmemek, umur etmemek, aldırış etmemek, umrunda olmamak anlamında kullanmış. Şu adama bir çatayım dedim içimden. Çatmak, sertçe uyarmak. Belki bir de Alaturkalık, alafrangalık tartışması vardır. Alaturka yerlilik, alafranga yabancılık. Sayfa yüz beş, metinle ilgili sorular. Yazarı rahatsız eden durum nedir? Yazarı rahatsız eden durum bir yolcudan gelen sarımsak kokusudur. İkinci soru, yazar karşılaştığı durum karşısında nasıl bir tepki vermeyi aklından geçiriyor? Yolcuya gidip ona çatmayı, sataşmayı aklından geçiyor. Yazarın sarımsak yemeğiyle ilgili görüşleri nedir? Sarımsak faydalı olabilir, İnsanlar sarımsağı sevebilirler de ama bunu yedikten sonra insan içine girmemek gerekir diye düşünüyor. Yazarın bu bir yurttaşlık görevidir şeklinde ifade ettiği görev nedir? Sizce bu, siz bu göreve katılıyor musunuz? Yazarın bu bir yurttaşlık görevidir şeklinde ifade ettiği görev insanları rahatsız eden davranışlar içinde olan insanları uyarmaktır. Dördüncü etkinlik, saygı metninin konusunu ve ana fikrini yazalım. Bir yolcunun yediği sarımsağın kokusuyla otobüsteki yolcuları rahatsız etmesi metnin konusu. Ana fikri, insan içine girdiğimizde diğer insanları rahatsız edecek durum ve davranışlardan kaçınmalı, bize rahatsızlık verenleri de uyarmalıyız. Beşinci etkinlik, yandaki kişinin elinin çenesinde olması ve ileri doğru bakması onun düşündüğünü göstermektedir. Bu sözlü olmayan mesajlara bir örnektir. Çevrenizdeki kişilerin beden dillerini nasıl kullandığını gözlemleyip sözlü olmayan mesajlara örnekler yazınız. Örneğin arkadaşlar, düşünürken saçını oynamak ya da gözleri bizden kaçıran birinin yalan söylüyor olabileceği sözsüz mesajlara girer. Sayfa yüz altı, altıncı etkinlik. Saygı metnini sınıfta arkadaşlarınızla canlandırınız. Canlandırma yaparken aşağıdaki verilen hususları göz önünde bulundurunuz. Evet, bunu arkadaşlar sınıfta arkadaşlarımızla canlandıralım. Yedinci etkinlik. Aşağıda dört B sınıf öğrencilerin saygı konusunda dikkat ettikleri davranışlar verilmiştir. Saygı konusunda neler düşündüğünüzü arkadaşlarınızla paylaşınız. Evet, burada insan özgür bir varlıktır ancak başkasının rahatsız olduğu yerde bizim özgürlüğümüz biter. Mesela ben futbol oynamayı seviyorum diye evde istediğim saatte ve istediğim şekilde top oynayamam. Alt katta oturan insanları düşünmek zorundayım. Onları düşünmeden evin içinde top oynamam alt kattaki insanlara büyük bir saygısızlıktır.
Sayfa yüz yedi, sekizinci etkinlik. Hacivat ile Karagöz arasında geçen konuşmayı arkadaşlar sınıfta da arkadaşlarınızla birlikte karşılıklı konuşma şeklinde okuyabilirsiniz. Bu konuşmada geçen ki'lerin altını çizelim. Bunların yazımlarında herhangi bir farklılık var mı? Evet, burada farkları var. Ek olan ki kelimeye bitişik yazılır. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Buradan ki'leri bularak da altını çizebilirsiniz. Sayfa yüz sekiz. Sendeki şans bende olacaktı ki. Bu cümlede iki farklı ki kullanılmıştır. Birincisi olan ki ek olan, ikincisi olan arkadaşlar bağlaç olan ki ayrı yazılıyor. Buna göre uygun olan bağ, bağlaç ya da ek olan ki'dir yazalım. Buzdolabındaki etler bozulmuş. Ek olan ki bitişik yazılacak. Baktı ki olacak gibi değil, vazgeçti. Ayrı yazılacak. Baktım ki bağlaç olan ki ayrı yazılacak. Demek ki konuyu iyi anlamış. Ayrı yazılacak. Sınıftaki bitişik yazılacak. O ne yapacağınız bilmez, o ne yapacağını bilmez ki ayrı yazılacak. Kendi kitabımı bulamıyorum. Seninki nerede? Bitişik yazılacak. Seni öyle gö- görecek, göreceğim geldi ki ayrı yazacak. Dokuzuncu etkinlik. Saygı konulu hikaye edici bir metin, metin yazalım. Saygının gücü. Yaşlı adam Ahmet köyün bilge kişisiydi. Her sabah bahçesinde çalışır, doğayla ilgilenirdi. Bir gün genç Emre köydeki işleri öğrenmek için Ahmet'in yanına geldi ve yardım etmek istediğini söyledi. Ahmet onu kabul etti ve birlikte çalışmaya başladılar. Ahmet sabırla Emre'ye bitkilerle nasıl ilgileneceğini öğretti. Emre, Ahmet'in her dediğini dikkatle dinleyip uyguladı. Bir gün Emre, "Ahmet amca, sana saygı duymamın sebebi bilgin ve sabrın" dedi. Ahmet ise asıl saygı insanın kendi emeğine ve karşısındaki insana duyduğu değerdir diyerek cevap verdi. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.